Sen bakalım.
Ayliz, ne yapıyorsun?
İyiyim.
İyi misin? Hoşuna gitti mi burası?
Uyuyorum. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar biz ne bulduk? Çok hoşumuza gitti.
Salıncaklı.
Salıncak. Hem salıncak hem neyi bu? Parkur. Bakalım Ayliz bu parkuru geçebilecek mi arkadaşlar? Sizce geçebilecek mi?
Hey, durdursana anne buraya.
Tamam, durdurdum. Şimdi yavaş yavaş yürüyorsun ve geçiyorsun, tamam mı? Hadi bakalım. Şuradan, şuradan bak, şuradan. Şuradan. Bence. He?
Ay buradan çocuklar.
Emin misin? Bence ortadan ayağını, önce bir ayağını atıyorsun. Evet, tamam. Sonra buraya tutuyorsun bir elinle. Evet. Hadi bakalım. Evet. Evet. Sonra bu elinde bunu tutuyorsun. Sonra öteki ayağını atıyorsun. Evet. Arkadaşlar yaptı. Hadi bir kere daha. Önce bir ayağını. <laughs> Önce bir ayağını atıyorsun. Evet, bir daha. Önce bir ayağını at. Bir ayağını atıyorsun önce. <laughs> Başarabilirsin. Tamam, geliyorum. Önce bir ayağını at. Hadi bakalım. Evet. Şimdi bir elinle tut önce. Hangi elinle tutabilirsin? Rahat. İpi tutacaksın, ipi.
İpi.
Evet. Bu ipi. Tut bunu.
Çok elimi tut.
Tamam, tutuyorum. <laughs> Tut hadi geç. Hadi. Burayı tutacaksın. Burayı ben tutuyorum seni, merak etme.
Korkuyorum ama.
Hayır hayır, gel gel, ben tutacağım seni. Gel tut elimi.
Ay korkuyorum.
Ama biraz önce kendin geçtin. Yapabilirsin.
Kucağıma.
Sen bu işi yapabilirsin. O zaman şöyle yapalım. Ver bu elini. Bu elini ben tutuyorum, merak etme, hiçbir şey olmaz. Kız elini ver. <laughs> Ayliz elini ver. <laughs> Burada kaldık arkadaşlar. Elini ver, çok soğuk, üşüyoruz. Elini ver. Bak, bana güvenmiyor musun annene?
Hayır. Kucağıma.
Annene güveniyor musun?
Kucağıma.
Annene güveniyor musun?
Güven.
Arkadaşlar bana güvenmiyormuş Ayliz. <laughs> Hadi ver bana. Elini ver. Yavaşça ver anneciğim. Şimdi burayı tut. Aferin. Şimdi bu elinle de bu ipi tutuyorsun.
<laughs> Ben
Tut. Ver elini. Heh. Böyle. İşte bu ya arkadaşlar. Kocaman bir alkış alabilir miyiz Ayliz'e? Ayliz bir adım daha attı. Hadi şimdi onu kendin yap bakalım.
korkuyorum.
Hayır. Önce bir adım at bakayım ön tarafa. Evet. Biraz ileri gel ama. Biraz ileri gel. <laughs>
Sabır.
Havayı uçarım havayı.
Sen korkmazsın. Sen çok cesaretli bir kızsın. Hadi.
Sen yardım et.
Uzanacak mısın biraz? <laughs> Hadi bak az kaldı.
Kapacak.
1, 2, 3. Hadi bakalım.
Anne baba tutayım.
Ya tutayım. Hadi bakalım gel. İlk defa yapıyoruz bunu. Tut elini. Hadi. Şunu buradan. Buradan, buradan, buradan. Evet. Evet arkadaşlar. İşte bu.
Çok
Şimdi artık biraz ileri git ayaklarınla.
<laughs>
Biraz ileri git, biraz ileri git. Hayır, biraz ileri git önce. Ha?
Yardım et.
Hayır ya artık yap canım. 2 tane kaldı zaten.
Yardım et.
<laughs> Hadi gel.
Vallahi uçarım ama.
Heh, tamam.
İyi.
Evet. Şimdi bu <laughs> ya tutuyorum, hadi tutuyorum.
Yardım et.
Bu elinle bu ipi. Hangi elinle tutacaksın? Tut bakalım. Hadi ama Ayliz'cim ya. Aa. Kaçıncı oldu bu? Heh, tamam şimdi tut ipi. İpi tut önce. Ayliz buradaki ipleri tutacaksın önce anneciğim.
Yardım et.
Kız buradaki ipleri tutacağım. Bırak elini. Bırak. Bak şimdi bak bak bak. Kaldı böyle. <laughs> Hadi gel alın tut. Aferin sana ya. Ya çok güzel ya.
Ya yardım et, sallanıyor, tut.
Arkadaşlar. Nasıl sallanıyorsun ya? Hadi ileri doğru gel. İleri doğru gel. Evet.
Anne, anne kucağıma.
Tamam. Hadi gel artık yeter gel. Arkadaşlar yeter. Biz artık bu kadar başarabildik. Bence çok iyiydin Ayliz. Değil mi anneciğim?
Kazandım.
Sallanabilirsin ama. <laughs> Hadi çık da bir sallan.
Kazandım.
Sallanacak mısın? Sevdi. Sen sallanmayı sevdin bunda. Dur sallayayım seni dur. Dur. Evet arkadaşlar. Ayliz bunu çok sevdi. <laughs> Ben de çok sevdim Ayliz. Beraber sallanalım. Ama başka şeylere gitmeyecek miyiz? Hadi gidelim. Çok soğuk arkadaşlar bugün.
Daha çok uçacağım, uçmak.
Üşüyeceğiz. Tamam biraz da parka girelim. Sonra gidiyoruz. Tamam mı? Kaydıraklar çamur olabilir. Evet çamur anneciğim. Birazcık. Arkadaşlar görüyor musunuz? Buz gibi. Bir tek biz varız parkta. Yürüyüş yapalım dedik. Parka geldik Ayliz'e.
Kalkalım bebeği.
<laughs>
Zıpla
Hadi gel biraz da bisiklet sür.
İstiyorum.
Gidiyoruz. Biraz da bisiklet sür gidelim. Evet.
Sak banyo yapar gibi oldu.
Biraz da bisiklet. Evet. Heh, tamam. Hadi bakalım ileri. Aferin sana. Hadi bakalım. <laughs> Artık ayakların yetişiyor Ayliz. Bence gayet güzel yapıyorsun. Şimdi buna. Bunu yapabiliyoruz. Bu biraz sallanıyor Ayliz. Bunu tam koyamamışlar anneciğim. Şimdi nereye? Hadi gidiyoruz, gel gel. Çok zor, düşeceğiz.
Salanca.
<laughs> Dur bakalım salıncak ıslak mı? Bekle. Islak mı? Islak arkadaşlar.
Döksene şunu.
Onlar dökülse de anneciğim kuru şey, buraları ıslak bak. Oralar kurumaz. Gel hadi gidelim artık, gel.
Savarız.
<laughs> Boş salıncak sallarız biz de, değil mi?
Savarız döker.
He, oldu canım.
2, 3, 4, 5,
Yavaş, dikkat et çarpmasın. Yavaş çarpmasın.
7.
Üşüyeceğiz ama.
Dünya uçuyorum havada bir di siyahlar hava.